İnsanlar medeniyet hukuk, aile hukuk gibi meselelerinde polis yerine özel dedektiflere başvurmasının sebepleri nelerdir? Polisin görevi kapsamı dışında olan aldatma gibi konu var. Ee, doğrudan doğruya polisin görevi kapsamında olmadığında, daha özel mesela zina suçu, suçtu. Ee, doğrudan doğruya polis e, el koyabiliyordu suça. Evet. E, sonra suç olmaktan çıktı. E, suç olmaktan çıkınca, ve vatandaşlar, eee özel dedektiflere gitmek suretiyle işlerini yapabilmektedirler. De özel dedektifler de başarıyla bulgularını ortaya getirebilmektedir. Peki özel dedektifler hangi sınırlamalara tabidir? Türk Ceza Kanunu, Türk Ticaret Kanunu, İcra ve İflas Kanunu doğrultusunda özellikle gizlilik, özel hayatın gizliliği, ihlal konularında e, dikkat etmeleri